Enver!
I'm sorry, just a minute. Senin burada ne işin var sevgilim?
Seni özledim birden. Dedim ki, öğlen de birlikte bir köfteciye falan gidip... Olur mu?
Biliyorsun ama yavrum. Misafirlerle Topkapı Sarayı'nda resmi öğle yemeği var. Ama akşama seninle şöyle bir boğaza uzanıp, hı?
Hı hı.
Hmm, quel sürpriz! Hiç beklemiyordum doğrusu. Neydi adın? <laughs> Asıl adın değil be yavrucuğum. İş lakabın. Ah! İlktir öyle ya. <laughs> Eh, buluruz sana da şöyle en kokotundan bir isim. Hı? Ah! Dam döküyor. Kupa kızı. Şimdi de sana giyecek güzel bir şey bulmalı. Ah, oui. Voilà. Cici bir hanım için diktirmiştim ama... <laughs> giymesi kısmet olmadı. Çalışmaktan vazgeçti. Nedense. Evli miymiş ne? Her neyse.
Madam Emilia! Gel Allah aşkına madamcığım. Senin Bursalı'ya çarşaf beğendiremez olduk artık.
Babasının evinde daha iyisine mi alışmış? Andavallı.
Aman be! Üf!
Meyve ihracatçısı mıymış, neymiş? Eli açık adamdır ama işte.
Evvelki gece pavyonda bak, sen de niye olmasın vahşi bir kadın. <laughs> Sen de kaliteyi büsbütün boşladın be madam. Karımın buruşuk yatağına benzedikten sonra niye geliyoruz ki biz buraya?
Böyle başa böyle tıraş.
Yeni mi bu?
Kupa kızı. Damdı neyse. Anlarmış gibi.
Vay ana! Bana da böyle bir mantı alır mısın kocacığım?
Pek de yakışır ya. Seninle iki el atalım mı kupa kızı?
Pek de ürkütmeden ilktir daha.
Sahibi kız. Ne oluyor ya?
Bana bak Bülent. Ciddi bir müessese benim evim. Rezillik istemem.
Heh. Hoyrat muamele istiyorsun öyle mi? Hanımefendi sanatçı.
Bir kere öpeyim kız, ne olur.
Puh, namussuz! Namussuz! Orospu mu olacaksın, kaltak!
Güzel. Yıl sonu kandilini de böyle kılıksız getirirsen, hı? Canım.
Teşekkür bile aldı teyzesi.
İzlanda'nın başkenti. Dokuz harf. Salak! Sen okudun da başın göğe mi erdi? Benim gibi orospu olmadın mı sonunda he? Sekreter emeklisi olmaktan daha iyidir.
Önceleri öyle gelir, ha? Kupa kızı!
Elin çulsuzuyla. Ben senin istikbalini düşündüğümden yavrum. O haltı edeceksin nasılsa. Ama değsin bari.
Niye gidip hazırını almıyor da?
Aa, anneciğim. Üşüteceksin ha canım.
Oğulcuğum mülkiyeyi evvelki yıl bitirdi. Geleceğin hariciye nazırıdır. Bilmiş olasın Feriha. Paşa dedesi gibi.
Aa, resimdeki adam!
Nilgün!
Aa, bu saatte yatılır mı sevgilim? Boğaz'a gidecektik hani? Kaç kez telefon ettim.
Bilmem, her yanım kırılıyor ne bileyim.
<laughs> Ben şimdi bir güzel nazlarım seni. Ha, Necati'nin galerisine uğradım. Açılışa yetişememiştim ya.
Ne olmuş Necati Bey'e?
Hafta sonuna kulüpte at binmeye davetliyiz. Bak nasıl adam edeceğim seni. Göreceksin. Bak nasıl. Hanımefendi olmayı öğreneceksin. Öğreneceksin. Er geç. Er geç.
Sürtük, kenarın dilberi.
Biri bana çamur atmaya kalkacak olsa.
Nereden çıktı şimdi bu?
Gitmeyelim ne olur. Alışamadım hiç o züppe yerlere.
Niye? At binmeyi bayağı öğrenmiştin oysa.
Hafta sonu baş başa oluruz. İkimiz.
Ha, bak istersen pazartesi tatil. Cuma da izin alabilirsem eder dört gün. Rahmetli annemin evine gideriz. Hı? Olur mu?
Adaya mı?